Herkese merhaba. Rusya'nın ilk Cumhurbaşkanı Boris Yeltsin, 1990'ların başında Ukrayna'yı ana istikrarsızlaştırıcı faktör olarak nitelendirdi. Aynı zamanda üst düzey yetkililer, iki ülke ilişkilerinde Yugoslav senaryosu olmayacağına dair güvence verdiler. Bu konuda RIA Novosti, ABD'den sınıflandırılmamış belgelere atıfta bulunarak yazıyor. Boris Yeltsin'in ve ABD Başkanı George S. Bush'un 1992'deki ilk toplantılarının transkriptlerinden bahsediyoruz. Ayrıca, Moskova'daki AB Büyükelçiliği'nin telgraflarını ve Yeltsin'in ekibindeki baş ekonomik reformcu Yegor Gaydar ile konuşmanın kaydını da kamuoyuna duyurdular. Yeltsin, Bush ile yaptığı konuşmada, ana istikrarsızlaştırıcı faktörümüz Ukrayna'dır, dedi. Ona göre, o sırada Ukrayna'da yaklaşık 11 milyon etnik Rus yaşıyordu. Daha sonra ülkenin Cumhurbaşkanı olarak görev yapan Leonid Kravchuk, Ukraynalı milliyetçiler tarafından baskı altındayken. Aynı zamanda Yeltsin, Amerikalı bir meslektaşıyla yaptığı konuşmada Moskova'nın emperyal emelleri olmadığını güvence altına aldı. Rusya'nın diğer devletlerin ihtiyaçlarına ve endişelerine dikkat edeceğine söz verdi. Gaydar da konuyla ilgili konuştu ve ikili anlaşmazlıkların üstesinden gelmenin çok çaba ve zaman alacağını belirtti. Ancak AB Başkanı'na Rusya ve Ukrayna arasındaki ilişkilerde Yugoslav senaryosunun takip edilmeyeceğine dair güvence verdi. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.